Bu Fransa'nın ilginç bir tarihçisidir. Emmanuel Le Roy Ladurie. Şimdi bu arkadaşın ilginç bir tarihçilik yöntemi var. Bu şeyle başladı, istatistikle. Ondan sonra iklim araştırmalarına gitti. Yani bilgisi geniş ve tarihçilikte de çok ilginç kaynaklar, işte mektuplar falan kullanıyor. Yalnız orada keskin bir görüşü var. Mektup falan yoksa, bu tip şeyler yoksa, korespondans privé yapamazsınız tarih diyor.
Özel yazışma.
O ona katılamayız tabii, öyle bir şey olmaz. Yani ben bir takım mektuplar, yazışmalar falan olmadan da, işte memuar dediğimiz hatırat, günlük falan tutulmadan da tarih yapılabileceğine inanıyorum. Kaldı ki o kaynaklar da hakikati aksettirmeyecek şekilde yalan yazılabilir.
Tabii sübjektif karakter.
Hayır, düpedüz oynar, kalem oynar. Yani ona göre hatırat yazar. Memuarlarda çok fazla saptırmalar vardır. Bizde daha çoktur. Ama bu çok ilginç bir arkadaştır. Şimdi tabii <clears throat> burada ilginç bir şey var. Bu adamların rasatları çok eski. Yani bizde de olabilirdi.
1000. yıldan beri tarih.
Bizde de olabilirdi. Mesela 16. asırda rasat teknikleri devam edebilseydi bu Takiyüddin'in falan, bizim elimizde de bu gibi bilgiler olabilirdi. Şimdi biz bunun için başka kaynaklara başvurmak zorunda.
Mesela
İşte mesela 17. asırda Boğaz dondu, Haliç dondu. Yok bilmem falanca da mevsim-i şita çok işte azim oldu falan ve kaynamelere bakıyoruz. Veya bulursak onlar da çok iyi bakılmadı. Sefaretlerin falan relasyonlarına bakıyoruz. İtalyanların relasyonu dediği şeyler oralardan çıkıyor. Deprem kayıtları için böyle şeyler yapıldı. Yani Osmanlı depremi için. Bir bakıma da var veya yok. O mesele değil. Fakat kaynakları var bunların. Bir de Türkiye'de daha henüz yapılmayan bir şey, endodermatoloji denen ağaç şeysi, yani ağaç kesitinden iklim yıllarını keşfediyoruz.
iklim belirleme.
Kıtlık var veya yoktu o yıl. Bunlar yardım ediyor. Batılılar bunu çok kullanıyor. Mesela bu arkadaşın malzemeleri var. Bu Fransızın. Halbuki böyle bir şey Türk şeyler için çok zor. Türk tarihiyle uğraşanlar için.
Peki Türkiye'de böyle bir iklim tarihi ilgili bir eser varmış, neler yazılmış?
Benim bildiğim kadarıyla böyle iklim tarihini verecek bir şey yok.
Bir işte Sam White'ın kitabı var. O kadar.
Ama o Sam White nelere baktı, ben ona bakacağım yani.
Ha, evet, ona bakmak lazım.
Yani abartmalar olmaz.
Onun dışında sizin
Mesela şimdi diyorsan ki efendim 30 sene 40 sene devam eden Celali ayaklanmaları, iklim olmaz.
Yani 30-40 sene kıtlık, yani şimdi 30-40 sene öyle kıtlık olmaz bu toprakta.
Kıtlıktan dolayı oldu.
Mümkün değil. Çünkü bu Osmanlı kıtlıkları mesela şaşılacak şey Rusya kıtlıklarına benzemiyor. Mesela Rusya kıtlıklarında hakikaten köylerde insanlar ölüp kalıyor. Şedid bir kıtlık o. Burada öyle bir şey yok. Yani buradaki kıtlıkların derecesi var. Bizim 19. asırda böyle bir kıtlık biliyoruz ama çok büyük ölümler yok. Demek ki toprak daha henüz öyle tahripkar bir kıtlık şeye getirmemiş. Kaldı ki 30-40 sene devam eden bir hareketi, bir sosyal çalkalanmayı iklimle izah edemiyorsun. Çünkü iklim değişimi bambaşka bir şey. Yani medeniyeti ve çevreyi değiştiriyor.
Evet.
Yani bunun mesela örnekleri ne? Kont Alföldi Sahra'da tetkikler yaptı. Ve orada biliyorsunuz şeyler buldu mağaralarda, resimler. Bu mağara resimlerinde yeşil bir tabiattan söz ediliyor. Yani sizin jeoloji ilmi, çevreciler o hakikate çok sonra ulaştılar. Yani yeni tekniklerinizle baktınız diye. Halbuki o bundan söz etti. Dolayısıyla sahra bugünkü sahra değil.
Değil. Eskiden yeşil bir yer.
Ha, orada başka bir hayat tarzı varmış o zaman. Bunlar çok önemli.
Kaç yıllık bu resimler? 40 bin yıl, 20 bin yıl, 10 bin yıl.
Yani ben Alföldi'nin buldukları şeye kadar gidiyor galiba. Yok, 20 bine gitmez, o kadar değil onlar. Yani Paleolitika da değil o, daha bu tarafa doğru. Şimdi mesela başka şeyler bilmiyorduk biz. Tahıl burada Mezopotamya'dan daha önce bizim topraklarda. Öbür tarafta bu çok daha şey olmuş.
Geçen gün tahılın mesela şeyde Ukrayna'da da çok önce olduğunu söyledim.
Olabilir, olabilir, onu bilirim.
O şey Walter Pitman biliyorsun, Odessa kıta sahanlığında Karadeniz seviyesi düşükken orada başladığını iddia ettiler.
Baktıysa, evet.
Yani
Ha,
Oradan Anadolu'ya
Mezopotamya'dan önce orada.
o kadarını ben bilmiyordum ama şey artık keşfedildi ki buradaki şey.
geldiğini.
Şimdi ne enteresan bak, yazı burada oradan kaç sene, hem de öyle kaç sene değil, kaç bin sene sonra kullanılıyor.
1000 sene önce.
Yani Anadolu'nun çivi yazısı şeyle başlıyor, Asuri tüccarlarla, oldukça tarihi bir dönem.
Tabii.
Oldukça tarihi bir dönem. Yani öbür gelenlerin arşivleriyle biz Anadolu tarihini tespit ediyoruz. Yani Celal getiriyor şeyi, tüccar. Burada tutuyor, not tutuyor bilmem ne falan, Kültepe'de, yani Kaneşya adı Karum kısmında, onun tepenin alt sahasında. Ben oradan her şeyi okuyorum. Hem olay okuyorum, hem ticaret okuyorum. Hem şey yazmış, Karısı herife mektup yazmış. Giderken kaynanamdan şikayet etme dedim bana, ben de onun için etmiyorum diyor. Mesela.
Tarih ne abi? Tarih ne?
Ya bu Kültepe'de bulunan şeyler bunlar.
Yani
1200 ya.
Efendim hayır
Milattan önce.
milattan önce
bu 1800 ile 1200 arası.
yani 4000 sene hemen hemen.
1800 civarı tabii. Ya kadın diyor ki sen bana gelirken tembih ettin, annemden şikayet etme dedim, ben de onun için etmiyorum diyor.
Demek ki abi insanlık hiç değişmiyor 4000 senede.
Kaynana kavgası devam ediyor.
4000 sene değişen bir şey yok.
Tabii canım miras bölüşümü falan hayır var. Çünkü Anadolu'daki insanlar daha matriarkal, daha feminen. Yani kadınların daha fazla şeyi var. Bunlar çıktı, tespit edildi. Yani bunları iki tane Sümerolog ve Hititçimiz yaptı. Hititçidir onlar. Muhibbe Darga ile Füruzan Kınal. Bunlar tespit ettiler bunu. Ona bakarsan şeyler daha matriarkal, daha kadın. Mezopotamyalılar daha patriarkal, daha pederşahi. Ama şunu söylersem yanlış anlamayın ve kızmayın. Eski devirde pederşahilik daha üst düzeyde bir ekonomik ve sosyal seviye gösteriyor. Öbürsü yani kıtlıktan doğan bir şey.
Fakir fukara olduğu zaman kadın
Evet,
Kadın önde,
egemen
evet öyle bir şey var.
zenginlik varsa erkek önde.
Evet tamam. Yani buna gelmeyelim, bu sosyal tarih.
Peki şimdi bizim durumumuz mesela biz zengin bir ülkeyiz ama bizde kadınlar eziliyor.
Şimdi belki daha çok eziliyordu, belki daha az eziliyor. Belki de kalıp değişiyor. Kalıp değiştiği için reaksiyon sert. Yani kadının konumu değişiyor. Değiştiği için reaksiyon daha sert oluyor. Onları bilmek lazım. Şimdi mesele o değil. Biz buzul çağında hakikaten değişik bir dünya yaşadık, değil mi?
tamamen değişir.
Tamamen değişik.
Tamamen değişir.
Onun çözülmesi. Şimdi ne yaşıyoruz bunu bilemeyiz. Yalnız şurası bir açık. Grönland daha fazla eriyor, daha fazla soğuk su salıyor ve o salınan soğuk su Gulf Stream'i itiyor. Gulf Stream gitmiş.
Yarısı gitmiş vaziyet.
Doğal
Şimdi o Gulf Stream güneye doğru itildikçe ya parçalandıkça İngiliz kızları öyle kışın çıplak bacakla
Yarısı.
Ne demeyecek?
gezemeyecekler. Bu mümkün değil. Ölür.
Yani İngiltere soğuyacak yani.
Ölür. Yani çok açık bir şey bu.
Yani Kate Moss edepli giyinecek artık.
Bilmiyorum artık. Yani bu böyle olacak. Ne bileyim ben işte hiçbir şey yakmadan böyle kalın şeylerini giyerek oturamayacaklar. Cimri takım.
Bugünkü Kanada. Kanada'yı düşünürsek eğer aslında aynı enlemlerde İngiltere ile ama
Evet. Labrador gibi olacak ya.
Gelen rahattı.
İngiltere gayet rahat yaşanabilecek bir yer ama Kanada öyle değil.
Sırf şey değil mesela o şeye kadar gidiyor. Tabii kara iklimi fark ediyor.
Abi bir izin verir misin? İşte konukları tanıtmadım, unuttum.
Aa tabii niye tanıtmıyorsunuz oraya toplamışsınız şey yarışma programı gibi.
Abi, tam
<laughs>
tanıtacaktım abi. Sen başlayınca bize büyüklerimiz İlber Ortaylı'nın sözü kesilmez diye öğrettiler. O yüzden sustuk kaldık burada.
Doğru. Doğru.
Evet.
<laughs>
Tanıtabilir miyim abi?
Tabii.
İzin aldık da evet. Hemen yanımda <laughs> boks tanıdım.